Bir insanın güçlükle yürüyebileceği bir yol. Biz burada tarım yapmaya çalışıyoruz. Üretmeye çalışıyoruz. Tamam. Çaylıoğlu Asarlı köyünde ikamet ediyorum. Ee, dört yıldan beri manda ve büyükbaş hayvancılık yapıyorum. Hayvancılığa e, iki bin on yedinin on ikinci ayında özel idarenin e, hazırladığı bir projeyle başladım. E, o dönemde altı tane anaç, bir tane erkek manda aldım ve mandacılığa başladım. E, dört yıldan beri yapıyorum. E, manda sayımı şu anda yirmi yediye kadar çıkarttım dört yıldan beri. Hem manda hem büyükbaş e, inek, inek çiftliğim var. Kendi ürünümü e, elimden geldiğince kendim pazarlamaya çalışıyorum. Elimizden geldiğince e, vatandaşımıza en iyi şekilde hizmet etmek için gayret ediyoruz. İçeride e, manda ve e, manda yavrularım var. İsterseniz bir onlarla devam edelim. Bunlar bu senenin e, yeni doğan manda yavrularımız. E, on beş günlükle iki aylık arasında değişiyor yaşları. Ee, burada kesime hazır bir danamız var. Ve üst tarafında e, geçen senenin yavrusu kesim için hazırladığımız bir erkek mandamız var. Malağımız. Bizim için en büyük avantaj, biz mera hayvancılığı yapıyoruz. Yeni yavrularımız e, meraya hazırlanasıya kadar burada yem, e, su ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. E, mandacılık eğer severek yaparsanız çok bereketli ve çok güzel bir iş. Her işin kendine göre zorluğu var. Mandalar çok huysuz hayvanlar, sinirli hayvanlar, strese çabuk giren hayvanlar. O yüzden sağım esnasında e, sağım yapan kişinin muhakkak tek olması gerekiyor. En büyük zorluğumuz e, mera. Bir mandanın sadece bizim verdiğimiz saman, e, ot ve besi yemiyle beslenmez. Muhakkak dışarıdan vitamin alması lazım. Biz mandacılığı başlarken bunu çoğaltmak amacıyla başladık. E, dört yılda elimizden geldiğince kendi e, yavrularımızla çiftliğimizi büyütmeye başladık. altı anaçla başladım. Şu anda on bir anacım var. E, doğuma, doğum yapmış ve doğum yapacak. altısı doğum yaptı. beş tanesinin doğum yapmasını bekliyoruz. E, güçlüklerimiz Nasıl diyeyim, e, yem faaliyetlerinin, girdi maliyetlerinin çok aşırı olması. dört yıl önce e, asgari ücretin iki bin otuz lira olduğu dönemde bir asgari ücretli e, asgari ücretiyle yirmi beş çuval yem alabiliyordu. Şu anda asgari ücret iki bin sekiz yüz lira, üç bin lira olarak yuvarlarsak bunu üç bin liraya on beş çuval yem alabiliyoruz. Yani her geçen gün girdi ma- maliyetlerimiz artarken bizim ürettiğimiz ürünün e, değeri artmıyor. Ve biz bunu e, üretirken sadece yem, saman, maliyet değil, emeğimizi veriyoruz. Günümüzün e, büyük kısmını burada e, geçiriyoruz. Sabahın altısından akşamın sekizine dokuzuna kadar. Burada devletimizden beklentimiz tabii ki e, biz çalışacağız, üreteceğiz ki girdi maliyetleri de düşsün. Ama bunu ithal etmekle, e, şey yapmakla bu çözüm değil. E, bize yem konusunda, saman konusunda desteklemezse üreticinin hali gerçekten çok zor. Normalde kurbana beslemem gereken, bırakmam gereken bir danam var. Şu anda on sekiz aylık iki yüz yetmiş kilo civarında. Ee, ben buna dokuz ay boyunca günde ort-, e, ayda ortalama dört çuval yem verirsem bu on ayda kırk çuval yapar. kırk çuval yemin maliyeti de bana şu anda altı bin liranın üzerinde. Kurbana kadar beklersem ben bundan ne kazanacağım? Mecbur kesmek zorundayız. Böyle giderse bu işi herkes bırakmak zorunda kalacak. Ve dışarıda gördüğünüz bu bomboş mera, e, bu şekilde çürüyüp yatıp kalacak. Bizim Türk çiftçisi olarak yaşadığımız en büyük problemlerden birisi de bu. Yani şu gördüğümüz alan iki yolun arası iki yüz metrekare. Tam yetmiş bir hisse. Tam yetmiş bir hisse. Yani, e, buradan benim çiftliğime olan kısım yaklaşık dört dönüm. dört dönümde yüz elli hisse var. Biz bunları, e, çiftçiliği geliştirebilmemiz için bu yüz elli hisseyi bir araya getireceğiz, e, ve üret-, üretmeye çalışacağız. E, ben bir üretici olarak bu benim aslında avantajım. Niye? Bu, e, yetmiş bir, e, hisse olan parçayı diğer vatandaşlar satamıyor. Kardeşler birbiri arasında, e, anlaşıp işleyemiyor. Ha, bu sefer de ben ne yapıyorum? Burada mera hayvancılığı yapıyorum. Benim için avantajlı. Ama, e, biz bu mevkiyi Oğuz Çayı olarak deriz. Çaylıoğlu'nun en verimli, en bereketli arazilerinden biri. Yani buraya ne ekerseniz olur. Yeter ki yapın, çalışın. Ama ekecek insan, çalışacak insan yok. Köyümüzün, e, yaş ortalaması, e, tahmini söylüyorum yaklaşık elli beş.
Bunun en büyük nedeni işsizlik. Tarım yok, iş olanakları yok. Yani her şey e, birbirini kovalayan şeyler. Bir de şu konuda e, bahsetmek istiyorum. Herkes e, diyor ki T T K ve e, Demirçelik'ten dolayı Zonguldak bölgesi kalkınmada ikinci sırada. Ama iki bin kişi T T K'da çalışıyor, iki bin kişi Demirçelik'te çalışıyor ve bir Zonguldak'ın kaderini dört bin kişiye bağlayaraktan Zonguldak'a kalkınmada ikinci sırada bir şehir yapıyorsunuz. Halbuki burada tarım olmuş olsa, kalkınmada üçüncü bir e, şehir olarak geçmiş olsaydı devletin verdiği birçok imkandan yararlanabilecektik. Biz e, manda aldık, yararlanı, e, devletimizden e, bin kere razı olsun. Gayretlerimizle bu işi e, geliştirmeye çalışıyoruz ama e, bir Bartın'daki kardeşim benden yüzde yüz avantajlı. En büyük avantajı da şu. Ben e, mandaları alırken sadece faiz ödemedim. Bunu yedi yıl e, geri ödemeli olarak aldım. Ama Bartın'daki arkadaşım bundan yüzde yetmiş hibeli alıyor. Ve yüzde yüz hibeli alıyor. Bizim en büyük sıkıntımız Zonguldak olarak bu. Bizim için yapabileceğimiz en iyi şey yatırım Zonguldak'ta tarım. Kuzularda olduğu gibi e, mandalarda da e, akşamları mandaları yavrularıyla analarını birleştiriyoruz. Manda katımı yapıyoruz. Mandalar günde e, bir sefer sağıyoruz. E, bunun nedeni de yavrularının güçsüz kalmaması, e, daha çabuk ve daha iyi şekilde beslenebilmesi için. E, bir mandadan ortalama günde e, üç ile yedi litre arası süt alıyoruz. Bunu e, iki sağım yaptığımız zaman tabii kazancımız daha iyi ama e, bu sefer de yavrulardan e, ve et kapımından zarar çekiyoruz. En güzeli mandacılığın en e, iyi yönü, e, en püf noktası mandayı günde bir sefer sağacağız. Yonca hayvancılığın olmazsa olmazı. E, döl tutumundan e, kilo alımına kadar kışın soğuk zamanlarında vücudun enerji ihtiyacının yüzde yetmiş iki kadarını sağlayan e, hayvancının başlıca ürünlerinden birisi.
Yol için gerekli başvuruları yaptık. Yani e, buradan sadece benim mandıraya gelme yolum değil. Gelen süt arabası da geçiyor, diğer vatandaşlar da geçiyor ve yolun halini görüyorsunuz. Yani e, kaymakama dilekçe yazdık, özel idareye söyledik, e, Hizmet Getirme Birliği'ne e, başvuruda bulunduk ama hiçbiri yanıtlanmadı. E, biz bu ülkenin e, üreten vatandaşlarıyız. Biz üreteceğiz ki e, bizim ürünümüzü almaya gelebilecekler. Yolum olmayan yere e, üretsem ne olacak? Ürünümü ne zamana kadar depolayacağım, ne zamana kadar saklayacağım? Önümüz kış. Kışın buraya araç girmeyecek, traktör girmeyecek, pat pat girmeyecek. Traktörümüzün hali belli. Yani biz devletimizden e, yardım bekliyoruz. Üreten birisi olduğu e, olarak yardım bekliyoruz. Yani dediğim gibi e, yoldan dış, dışarı çıktık. Nereye kadar bataklık. Her geçen gün daha kötü oluyor. Önümüz yağmur sezonu. Yani bir an önce bunun tedbirinin alınmasını istiyoruz gerekli mercilerden. Bunlar kendi çabalarımızla getirdiğimiz, taşladığımız yerler. Ee, devletin bu kadar güçsüz olduğuna inanmak istemiyorum. Her sene e, ilçemizde e, Subaşı mevkiinde offroad organizasyonu düzenleniyor. Ben buradan yetkililerime sesleniyorum. Or, e, Oxford organizasyonu için buradan Subaşı'na başka bir yere gitmelerine gerek yok. Yani o getirdikleri arazili araçlar zaten burada fazlasıyla e, o zevki alabilecekler. Herhangi bir çalışma da yapmalarına gerek yok. Buradan e, ilçe kaymakamımıza ve e, valimize sesleniyorum. Biz mandacılığa başladığımız zaman e, bize bir sözü vardı. Çiftçinin yanındayım. Çiftçinin bütün ihtiyaçlarını, e, devletin bütün imkanlarını onlar için e, sunacağım diye bize söz vermişti. Dönemin valisinden iki bin on yedi iki bin on sekiz dönemindeki valimizden e, çok selam söylüyorum. E, verdiği sözü tutmasını istiyorum. Biz gerçekten e, zor durumdayız. Motorumuzu e, dört yıl önce sekiz bin liraya aldık. E, kullandık. E, ne kadar da bakımlarını yapsak da yaş itibariyle e, yetmiş üç model bir traktör. E, motor kilitledi. Selde dereye kaçırdık. E, derede daha doğrusu insanlara yardımcı olmak isterken dereye girmek zorunda kaldık. Motor su çekti ve kilitleme yaptı.
E, motorumuzu rektefe yaptırmak istedik. sekiz bin lira olan değeri traktörümüze on iki bin lira motorunu rektefe yapmak için e, ücret istediler. Yani biz bu yükün altında eziliyoruz. Yedek parça pahalı, işçilik pahalı. Hep kazanan yandaşlar, büyük firmalar. Yani hayvancılıkta olduğu gibi. Des- desteğin büyüğü e, büyük firmalara, büyük yatırımcılara, yemin iyisi büyük firmalara, büyük yatırıcılara. Biz piyasada ne bulabilirsek onu kullanıyoruz. Ben de isterdim bir üretici olarak e, iki bin yirmi bir model bir traktör almak. Ama imkan nerede? Hayvanımıza yem mi alacağız, kaba e, ot mu alacağız, yoksa traktörümüzü mü yenileyeceğiz?